Evet değerli dostlarım. Abimiz şimdi kepçeyle topu kaldıracak ve şu görmüş olduğunuz alana koyacaklar. Evet, top bağlandı. Evet, kaldırılıyor şu anda. Evet, top kaldırılıyor değerli dostlar. Evet, kaldırıldı. Evet, bakın. İş makinesiyle kaldırılıyor. Evet, toprak alana konulacak. Evet, şu anda konuldu değerli dostlarım. Evet, şu anda top konuldu değerli dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi zahmetli iş. İşlem tamam. Top yerine kondu. Evet, son durum bu şekilde değerli dostlarım. Top yerine konuldu. İşlem tamam. YouTube kanalına abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Aklın Yolunda YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.